Niye iki tarafa da alan vermedi?
Ekmek çıktı.
10 ekmek olunca iş değişti. Ekmek çıktı!
<laughs> Size kaç ekmek? 10 mu diyor, 15 mi diyordu? Aha burada araba var.
Marked a location.
Kim lan o bir numara? Allah belanı vermesin seni.
Ne oldu? Daha bismillah yeni girdim. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Daha iyi.
Daha yeni adım attım dur.
Çok eğlenecek.
Çok eğlenecek daha bismillah dur.
İkinci nereden geldi o?
Bana atıyor ikinci dur.
Hop.
Manyak önümde beni görmemiş, sana atıyor, nasıl?
Marked a location.
Psikopat.
Oğlum tek.
Gelmek bile hataydı bence ya.
Kanka çok uzak geçiyorlar ha bak. Aha adam.
Aha var burada.
Burayla onun hiçbir farkı yoktu ya. Aynı şekilde oraya da gidiyor.
Adam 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 adam. Önümde içeride.
İçeride görüyorum.
Oha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Thanks. Kanka beni önden yem, balık yemi gibi saldı biliyor musun?
Ne demek?
Vallahi hak ettim bence. Sen kendin gittin çünkü.
Ya sen ne yaptın?
Hiç şey yapma.
Ben görmedim ki. Ben adama pencereden bakıyordum. Daldın adama.
Adam sizde o zaman, doğru mu? Ben lootumu yapabilirim yani.
Hiç öyle bir şey.
5 oldu.
Yanlış almadıysam sesi şu taraftan aldım.
Marked a location.
Görüyorum acaba? ADC almış.
6 oldu.
Ha ölenler damlamaya başladı o zaman. Aa adam burada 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 burada.
Marked a location.
Gördüm.
Nereye oğlum onu?
Burası köprünün
Marked a location.
Biri daha uçuyor.
Kanka uçtu uçtu.
Şelalenin oraya uçtu.
3 kişi var önümde. Adam sen ne ara aldın? Biri hala içeride.
Marked a location.
Önümde bir yerde. Girdim.
şu köprüde mi? Nerede bu?
Emre burada burada burada.
Marked a location.
Burada önümde.
Ben vurdum. Ana vurdum gitmedi.
Fuat aldı mı onu?
Marked a location.
Hayır kanka.
Biri bu, diğerini bilmiyorum.
Nerede oğlum o?
Kanka bilmiyorum, topuk.
Ses aldım buradan bir yerden.
Vallahi yok, bence sona doğru falan kaçmıştır o.
6 oldu gene.
Aa, biri geldi sanki. Önünde, evet.
Şurada biri öldü.
Marked a location.
Emre o taraftan yine atan var.
Trenin önünde var birileri.
İki kişi.
Oha.
Biri daha var burada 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 burada.
Marked a location. Marked a location.
Candayım. Şu ağaca geçmiş.
Marked a location.
Bunlar onlar mı acaba? Zannetmiyorum.
Emre şu ağaçta.
Marked a location.
Görüyorum ya.
Sen alırsın ya. Bir bombam vardır ona. Aha seninkiler yine çıkmışlar kutudan. 3 lazım mı 3?
No.
Abi ne kadar ıvır.
8 bıraktım. Orada AMR vardı alacak sana.
Ben almayacağım ya.
4 oldu.
E burada vurduğumuz doğamamış o zaman. 3 mü?
4 oldu, 3'e düştü. Ne alaka?
Marked a location.
Şurada. Kanka ben dışarıya çıkmış görünüyorum. Aha öbür tren geldi lan.
4. Bak biri giriyor çıkıyor ha. Bu tren ne alaka ya?
Bu aşağıdan geldi. Kanka sen sağ tarafına bak, ben arkaya bakayım dur. %90 giriş yerlerinden bir yerde. Sıvacı o trende gideydin, o trenin içinde de şey var. Nedir onun adı?
Aşağı var.
Aha. Lan nereye atıyor?
Kanka ben bana atanı göremiyorum. Neden?
Aha burası atıyor burası.
Watch out!
Oğlum ora bana nasıl atabilir? Şu an içeride siz iki kişi değil misiniz?
Ben yokum.
Ben de yokum.
Ben de yokum. Trendeyim.
İçeriye geri girdim bir.
Şu bölge atıyor.
Watch out!
Ben oraya bakıyorum ha.
Hayır lan, benim buradan biri attı.
Tam doğru.
Evet adamlar buradalar. Şey marketin orası.
Marked a location.
Bu adam bu kadar mesafede mi? Aha Delal mi? Delali mi? Ne lan o?
Evet araba.
Sıvış 300. Atla Sıvış, Emre 400 metrede.
Biliyorum.
Buraya gel. Dur şu Emre'nin oraya al da P90'ı sonra alayım.
Benim benzin bitmek üzere.
Abi giden benim leşlere gidiyor, ben anlamadım.
Var mı da?
Yok burada baydım.
Var. Şurada biri var.
Marked a location.
Yer biraz daha kötü olur.
Doğru. Bu bunun arkadaşıydı da. Yemedi. M4 var.
Öyle seviyor.
<clears throat> Emre'nin oradan atıyorlar diyecektim. Tamam aldı.
Yok biri baygındı zaten. Daha oradayken şey yap.
Diyor.
Marked a location.
Bir tanesi de şurada hayatım.
Solda bak solda.
Marked a location.
Dur.
Marked a location.
Önüne çıkacağız da. Adam uçtu vallahi orası tamam. Uçtu.
Sıvış burada öbürü de.
Marked a location.
Nerede? Göstermiyor ki. Daha geride. Nerede o?
Daha sağdan nereden atıyorsun lan sen?
Daha sağdan başka bir yerden atıyor.
Ha burada.
Ha, şurada tam.
Marked a location.
Pardon.
Marked a location.
Bakmıyor ki başka bir şey yapmış.
Marked a location.
Ne yapıyorsun?
Biz var ya çok eğleniyor burada.
Fark ettim.
Kankim var mı kardeş? Ha? Kurban oldu.
Şunu aldın mı bu taraftakini?
Marked a location.
Yo ben burayı aldım.
Orada da biri var da.
M200'de beni tarıyor.
Bu düşmanın gözü kör olsun.
Nereye gitti o adam? Bak.
Hop.
Neredesin lan?
Söz bunu cırak mı da?
Cır hadi cır. Cır. Canım azdı çünkü.
Kanka bize geliyorlar kanka. Emre.
Lan Sibel yanında diye bir şey yapamazlar diye gittim mi?
Tepe geliyor.
Oğlum ne oluyor lan orada?
Kanka.
Ben gidiyorum ya.
Lan! Oha!
Oğlum bak saçmalıyorsunuz ama.
Yuh.
Lan oğlum adam pusmuş atıyor bir yerden.
Geri dönüyorum.
Nereden attı lan o bana?
Ben de görmedim.
Sıvış bir yerde yatıyor burada, dikkat et.
Şurada bir yerde ya.
Gördüm gördüm, tamam. Şunda şunda.
Marked a location.
Benim önüme çıkacak galiba.
Bomba atıyor, ben de onu atacağım.
Bu mu bomba atıyor oğlum?
Ben anlamıyorum.
Ne yapıyor?
Acayip şeyler oldu burada da ben anlamadım hiçbir şey.
Geliyorum, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ne bu? Ne istiyorsun yani benden?
Ben ister.
Araba var.
Nereye gitti ki lan? Lan neredesin? Ha şu yanda. 500 metre. Sıvış bizim araba da yok değil mi?
Uçmayla gitti ben.
Sıvış biri mi atıyor?
Ben attım. Adam koşuyordu.
Bak kaldırma yok ha.
Ne oldu ya?
Bomba.
Azadi, Azadi de oğlum birinin adını unutmayalım. Sibel.
<laughs> Yaşıyor. <laughs>
Şimdi öldüm ben. Öyle dedi ya, tamam.
Bak şunda AVM var.
Sağda drop var.
Ben diyeyim. Almışlar.
Yelek var. Sıfır kask var.
Kasıyor bura.
Evet.
Nasıl?
Sağ alt, sağ alt, sağ alt.
Watch out!
Ha, önümüzde de var.
Marked a location.
Çekeriz onu, sıkıntı yok. Biri benzinlik atıyor, bir de karşı atıyor.
Karşıya alalım. Oha.
Kanka benzinlik pis vuruyor da bunları alandan karşılayalım bence.
Sucuk.
Şurada duracağım. Baba burada.
Marked a location.
Motor mu lan o?
Bilmiyorum ki.
Orada da var bak.
Marked a location.
Bu adam tersimize dolanır, ben size diyeyim.
Oğlum adam benim leşi çaldı, bari senin leşi yedirmeyeyim ya.
Aldı mı onu?
Evet.
Oğlum.
Arkamıza atıyor.
Burası, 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 burası.
Tam burası atıyor.
Marked a location.
Ben tuttum kendimi, siz adama bakın geldi.
Marked a location.
Biri baygın. Fuat.
Kanka şimdi cam bastım.
O bitti. Sibel bu tarafta kaldırsaydın keşke. Adam hep
Marked a
Öbürü burada.
bu taraftan attı zaten.
location.
Ben şeyde altta kaldığı için.
Bak biri hala bu tarafta.
Marked a location.
Bir değil kanka. Birden fazlası var.
3 kişi atmıştı yanlış görmediysem.
Doğru doğru 3.
4 atıyor hatta. 4 kişi birden atıyor.
Oo burada burada burada. Ağaçta ağaçta ağaçta.
Marked a location.
Kayada kayada.
Kanka oraya hiç görüş yok lan. Abi biz nasıl sıkıştık ki böyle ya?
Aa şeyden atıyor. Kayada değil ağaca geçmiş.
Ya aynı yaramız. İşaret de attım kayadaydı.
İki tane aşkım evet.
İkisi geliyor.
Yok şey iki kişi bu tarafa geçmiş. Yer değiştirmişler direkt.
Marked a location.
Aşkım bak burada.
Marked a location.
Ağaç. İki kişi.
Az canım. Canım var. Çekmeyi oynama. Canını bas. Canını bas. Bomba yemezsen sıkıntı yok. Tam karşındaki ağaçta zaten. Beyaz ağaç.
Bir de sağ aşağıda var ya.
Bir bomba at.
Bombam yok. Ama molotofum var.
Hadi hadi hadi.
Aç bak sağda.
Sağa indi, sağa indi, sağa indi. Hah, bak kaldırmış.
Hı,
İkisini birden baydın, güzel. O bir de yanıyor lan sanki.
süper oldu.
Arkaya doğru da biri gitti sanki.
Gitti de. Kanka ya.
Evet. Adam önünde olması lazım.
Tam karşında evet bak orada.
Kaldırması var. Şey arkasına geçsene abi şu eğimin arkasına geç.
Kaldırıyor.
Daha şuradan bir yer atıp beni baydıydı ya.
Marked a location.
Fuat onlar işte oraya yanaştı. Anlatamıyoruz. Bunların dördüncüsü oradaydı yani.
Yo yo. Bir tanesi dışarıdan motorla gelen vardı ya kanka o. Şimdiki. Mermim yok ya. 33 tane 556 var. Nerede şimdi bu adam mı?
Şimdi hala 50-60 saniyem var hala.
Alan.
Gidip oradan alabilirsin.
Kanka bu adamlar buradan atıyordu sanki.
Belki de var burada.
Bir ayak sesi var solda.
Adam var. Ses mi aldım? Sisi sen attın ya lan. Kötü. Kötü araba arkası. 20 saniye sonra alan. Yanlış, mermi yok.
Mermi yok bir de.
Heyecanlanma Fuat, mermi yok ağzında.
Tamam. Biliyorum biliyorum, ona gitmeyeceğim.
Harici bir kişi daha var. Fuat. Şu an karşıda biri çıksa adama yumruk atacak. Sana
Sana.
Bana birine mi
mı atıyor?
Yok.
sıkıyor?
Aldı bak.
O ne oldu? Aa, mermi var bak şurada.
Mermi var. Solunda mermi var. 5.56 var solundaki sehpanın
Aynen.
Aynen.
üstünde.
Nerede aldı lan onu? Görebilen var mı?
Bakıyorum. Hareket etme bakalım.
Alanın göbeğindeyim, daha ne yapayım mi?
Trene bin git.
<laughs> Ha sis dedi.
Hmm.
Fake sis ama bu.
Hayır hayır, adam sağımda. Daha.
Ağaçta mı? Nerede?
Hı hı. Tam şurada.
Senin yerin iyiydi.
E niye gösterdin ki şimdi? Evet.
Ayağımı görüyordu oradan.
Biraz etlerime butlarıma bakın.
Bak tam önünde yatıyor.
Yatıyor da.
V'de, W'da. Yanlış görmediysem eğer. Bak aynen.
Evet, ağaçta seni görmüş.
Awesome. Awesome.
Çok merak ediyorum oradan ben görünüyor muyum?
We are number one.
Görünüyordun tabii.
Etli butlu mutlu.
Kaç tane yapacağım.
We are number one.
Etli butlu mutlu.
<laughs>
Yok, adamın bombası falan da varmış. Niye atmazsın ki?
Değil mi?
Düşmanın gözü kör olsun.
<laughs> Emir ne yaptın lan sen? Ay gözün oynamıyor. Ben de diyorum o ne? Değişik tüşük şekli çıkmış onun. Temiz bir win daha. 4'te 4. Bir ellerimi kaşıyım.
Bence de.